Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Etkinlik başladı. Herhalde herkes şu an mutludur diye düşünüyorum. Çünkü müthiş bir etkinlik. Yeni geldim daha. Yeni gelmez bir tane görev. Dışarıdaydım, bilgisayar başına oturamadım. O yüzden biraz videoyu geç atmak zorunda kalıyorum. Olsun, geç kalmadık sayılır. Daha yeni başladı etkinliğimiz. Savaş biletlerine gelelim, hedeflere gelelim. Progress yok demiş iki yüz elli tane. Bir tane kaos Rubicon uzaylı yapmamız lazım. Kullan neymiş? Normal kaos yapı. Basit zaten yapması. N P C'lere hasar ver demiş. Okey. Zaten genel olarak zaten bu etkinlik yaratıklar üstüne olduğu için herkes rahatlıkla bunların hepsini tamamlayacağını düşünüyorum zaten. Ender yapı üç tane demiş. Zaten bak görevler zaten basit basit ilerliyor. on beş tane normal demiş. Ve üç tane progress yok et demiş. N P C'lere hasar ver gene. Kaos demiş. Güzel. Efsane yedi tane kullan kullan. Yani bunları kullanarak zaten herkes tamamlayacak büyük ihtimal. Evet. Gayet basit ve güzel. Bakıyorum zor bir şey var mı arasında? Vallahi hiç zor bir şey yok ha. Yaşadı herkes bence. Vallahi herkes yaşadı. Bence ondan. Kim neresi nesin? Tam konfi değiştirdim bak, oyun gitti, görüyor musun? Çok saçma değil mi? Bence ondan ya. Herkes yaşadı. Güzel etkinlik. Nice etkinlik. Kesiyorum ama otuz kaos veriyor ya. Çok iyi. Bir oyun kasması olmasa tadından yenmeyecek. Bizi tek üzen oyunun kasması. Birazcık keselim son dakikaları çünkü. Az bir şey puan kaşarım. Bakalım kaç puan kasabileceğiz diyeceğim. Artıda fazla gene bot yok. Önce olsa milyonlar tane olurdu. Şu an yarı yarıya düşük tabi haritalar. Herkes yedek gemisi ban yemeyen gemilerini bota atmış büyük ihtimal. Önceden de ban yiyenleri asmamışlar. Biraz herkes tabi sınırsız yeme şeysi var. Bak, çıkan yaratığın yerine bak ya. Başkası kapmadan kapalım onu. Yok artık diyecektim. Başkası nasıl kaptı onu? Kısa sürede böyle kasacağız zaten. Başka yapacağımız bir şey yok. Bak ambarda çıktı ya. Adam da ambarda yakaladı yaratığı, helal olsun. Şu adam botu kurun rokaya attırıyor. Lazeri kalmamış geminin artık. Ayıp yani. Şunu böyle tek atalım. Şu anda yüz doksan sekiz zaten kaos kaçtık. Fazla daha bir şey yapmadık yani. üç sekiz şu an otuz kaosla yirmi arası var ya veriyor herhalde şu anlık. Tabii üç ikide falan da rahatlıkla tek atabilirsiniz galiba. Orada da her zaman çıkıyordu. Kestim mesela. Kebap. Bu taraftakini yakalamışlar. Burada çıkmış mı? Evet çıkmış. Hemen yakalayıp keselim. iki yüz kırk üç oldu. Hem hasar verme görevini yapıyoruz hem de kesme görevlerini yapıyoruz. Herkes zaten dediğim gibi basitçe yapabilecek bunları. Yorulmayacak bence.
Ben direkt böyle rahat rahat keseceğim. Hiç zorlanmadan. Şimdi mesela her bölümde şey yapacağız mesela. Sabah kasıldım. C P U'ları açacağız beraber mesela. Çünkü bekleyeceğiz ya, çünkü saati var, çıkma saati. Onları beklerken de C P U'larımızı kullanacağız. Bunları da ayrı ayrı devamlı videolar çekeceğiz. Böyle etkinlik boyunca on beş gün sürüyorsa on beş gün boyunca böyle yapmayı düşünüyorum. Sizce fikri nasıl? Belki güzel modül çıkartırız, hem de daha heyecanlı olur diye düşünüyorum. Çünkü toplu açınca çok uzun sürüyor. Yani habire kastıkça açmak daha mantıklı gibi. Mesela e, modül aç, açacak olan vardır. Beraber açarız mesela. Yaparız bir şeyler yani. Etkinlik dediğim gibi basit, güzel, etkili. Abi burada. Adam roket atıyor beni, deliriyorum ya. Bir saat gemisi roket atıyor çünkü kesemiyor başka türlü. Ama şu C P U'yu yapalım aslında. Chaos Rubicon demiş. O da bin iki yüz puan istiyor galiba ya. Kestik güzel. Bak, çatır çatır yakalıyor zaten. Ben de şey eski beyazları kullanıyorum. <laughs> Bu da yakalamış bak mesela. Abi bunu ya bilerek millet kesmesin diye bot atmışlar haritaya ya. Adminleri haritaya davet ediyorum. Buyurun gelin. Sayın adminler oyuna girip son kalan botları da temizlemek için büyük bir göreve bekleniyorsunuz. Ya kesmek basit bak. Yani hiçbir şey yok. Tek yiyorlar zaten. Yani ben tek atabiliyorsam siz de tek atarsınız. Hadi atamazsınız bile iki vuruşta kesersiniz yani. Bakalım çok varsa hemen alalım diyecektim de maşallah yanında üç tane bot geldi. Botun az olduğu yerlerde de kesebilirsiniz. Sonuç olarak tek attıktan sonra veya canı az olduktan sonra örnek üç kile bile kesseniz. E tek vuruyorsun abi zaten. iki üç kaos bile gelse tek attığın için sıkıntı yok örnek. Bunu göz önünde bulundurun yani. Mesela bot azdır orada. Burada mesela bin tane bot var. Diğer haritada yoktur mesela fazla. Hatta atlayalım diyecektim. Şu atta bir tane vardır belki diye düşünüp evet. Çok iyi ya. Nokta atışı ya. Bir görev daha mı bitirdik? Günlük görev bitirmişiz. Bak birleştirden şu an şey yapıp da alabiliyoruz örnek. Atlayalım bir. Atladıktan sonra da bakalım birleştirden ne birleştirebiliyoruz. Bakalım zaman sınırlı hepsi diyelim, zaman sınırlı yapalım. Aha. Normal yapabiliyoruz örnek. yüz yirmi tane istiyor. Buradaki ne kaç veriyormuş? Acaba? Kaç verdi? yirmi kaos. Güzel. Gene güzel veriyor yani. Kötü vermiyor.
Normal Progate denk geldi. Zaten anca şansımıza bu gelir. Biraz daha biriktirelim. Başka Cubikon alalım bin iki yüz şeye. Mesela burada daha rahat yakalıyoruz gibi ha. Bottan önce yakalayabileceğiz mi? Yakalayamadık. Bot zaten haritada görmeden önce tıkladığı için sıkıntı oradan başlıyor. Patır patır kesiyoruz böyle, hiçbir şey yok. on oradan verdi, yirmi buradan verdi, otuz tane birden bir kere de aldık. Sağ üst köşede varmış. Botlar şimdi oraya gittiği için gitmiyorum. Gitmeyeyim ki başka şey olmaz. Şu aşağıda da yakalayabileceğiz mi? Burada kimin istasyonu var kardeşim? Ne bu yani? Bakalım. Şu dış şirketlere kurmuş. Güzel aktiflik sağlasın abi. Herkes bir istasyon kursun, bir şey olsun. Şu an orada hareketlendi mesela ama e, çoğunlukla bot tabi. Şu an kaos yaratığı denk getiremiyoruz. Haritada yeterince fazladan yok. Herkes kapmış birer tane. Herkes köşesini almış. Bakalım geçelim diğer haritaya bakalım bir tur. Oradan örnek getirdi bak. Herkes aynı anda kesmiş herhalde. Çok iyi oldu ha. Canlandım. Bu kadar mı fark eder? otuz dört tane kestik bile. N P C hasar ver görevleri bile yarılandı. üç beşte fazla kesen yoksa bak. Oo, yaratıklar boş bekliyor. Bakalım haritanın genelini göreceğiz şimdi. Tam bunlar az veriyordur büyük ihtimal. Ondan dolayı kimse yoktur ama. Mermiyi de ona göre atarız onu. X iki fazla atmayız. Bunlar daha hızlı patlıyor mesela. Hiçbir şey yapmıyoruz. üç beşte mesela fazla bot yok herhalde çünkü yaratıklar olduğunca bol kesiyoruz ya. Şuraya bir tane zorla bot denk geldi. Oo, aynı anda tıkladık. Burası da temizlenebilir yani. Eğer çok bot varsa kırmızı yakın kesin botları abi. Hardağını düşürün yani. Fazla bot atacaklarını, kesinmeye atacaklarını sanmıyorum tabi. Bazı gemiler, gemilerin tüm gemiler klansız gibi ama. Ya dış şirket olarak atan haritaya düşmanlar kaçsın gemiler yani. Yarısı kaçsın en azından. Öyle yapabilirsiniz yani. Burada gene fazla gemi yok. Güzel. Kesme görevini atta bitirmek daha mantıklı gibi sanki ama son dakikalarına yaklaştık çünkü.
Şu yukarıdakilere bakalım. Hop. Hop, bunu da kestik. Şunu da keselim. Hoppala. Çık gitmeden önce güzel kesiyoruz ha. Sonuna yetiştim. Anca geldim. Şehir dışındaydım. Ondan dolayı bir tık geç kaldık. Ama olsun. Etkinlik bitti şu anlık galiba. Bakalım süresine. elli bir tane kestik aynen. Bir saat sonra geri çıkacak yaratıklar. Kolay olanları görevsini bitirelim diyecektim. Bakalım Ender demiş. Ender kaç tane istiyor mesela? üç tane istiyor. yedi yüz elli istiyormuş. Ender çok istiyor mesela. Onun için de şundan bir birleştirelim. yedi tane birleştirelim artık. Yaptık. Kullan demiş. Kullanalım hatta. Bu bölümde normal açalım bir tık bakalım ne olacak. Aldık. Görev bitmiyor. Yani kullanma. Hepsi kullan bunları. Aga be özlemişiz be. Vallahi bak. Bunlar da kaos puanı veriyor. Doğru. Doğru. otuz yedi verdi bir de, çok iyi. Etkinliğin son dakikasına yetişmemize rağmen yani videoyu açtığımdan itibaren oyuna girdim. Yani iyi kastık yani yedi tane C P U kasmışız. Normal C P U ama olsun. Yani normal C P U'da artık P P harcı açtırmak da güzel oldu. Oyun gayet iyi yaptı bunu. Çünkü herkes çok C P U çalıyordu. Bu yüzden şikayet de bayağı vardı. Çünkü adam kaç saat emek veriyor. Eline geçen hiç. Bir de bize bir modül atsaydı bari şu video için güzel bir tane yüzde on hızlı şöyle pusat plasa falan. Değil mi? Bir canlansaydık, kendimize gelseydik, bir bitimiz kanlansaydı. Ayıp be kardeşim. Bir saat sonra tekrardan keseceğim ben bunları. Ondan sonra devam ki. Bakalım beş dakika, beş tane kaldı. beş tane açalım. Herkes şu anda hala botta zaten. Oh be, boss'tan buradan da bir şey düşer sandım, düşmedi be. Kaos parçalarını yeniden böyle geri topluyoruz. Modülü açmanın da avantajı bu aslında. Normal açıp da devamlı açmak daha mantıklı gibi sanki. Bak kaç tane kestik? Bir tane modül lense geri aldık. üç tane de bir. yüz tane kassak otuz tane daha açacağız o zaman. yüz otuz. Enderler de bu kadar yüksek vermiyor sanki. Veriyor muydu ya da? Bakalım ya. dört tane C P'miz kaldı. İnşallah bir modül atar da bir açılış videomuz güzel olur bence. Nereden çıktı o be? Bunda bir şey görmedim. Hop be. on dakikada bin falan kaos kasabildik işte anca.
Yine iyi kastık. Demek ki full time saati geldiği zaman, kasıldığımız zaman bayağı C P U kasacağız. Beraber kasacağız bunları, yapacağız zaten. X üçte, X üçte keseriz en kötü. iki milyon X üçümüz var. Beyazı fazla yoramayız. Beyaz mermimiz de az yani. on milyon, on buçuk milyon varmış. Birazcık az. Oo, bundan bir modül. Ah be. Tek attık zaten de. Bir açılış müdürü be. Son kaç C P U'muz kaldı? iki C P U kaldı. Bir açılış için güzel bir modül be kardeşim. Pahalı, biz dilenci değiliz be. Bir modül be oyun. Düşman şeyini mi kessek acaba yaratıkları? X altı, X sekizinde. Oo, özel şey geldi galiba. Ne verdi? Job lazeri verdi, kaos verdi. Ah be, heyecanlandım. Neyse, job lazer değil ya. Fazla yoktu zaten biz ondan da. Var mı? Yok. altı yüz yetmiş bir bin tane varmış. O da mantıklı bak, onu kullanmakta. Son C P U'muzu da açalım. Tatlış videomuza son verelim. Şimdiden ne modüller çıkarttınız tek tek yazın abi. Ben bir şey çıkartamadık şu an galiba, bakıyorum. Evet, bu biraz boş oldu. Olsun, puanın yarısını geri topladık en azından. Yaratık, yaratıklara hasar verme görevi zaten sınıra geldi. Kaoslar da biter büyük ihtimal. Ne bakalım kaç puan geri almışız örnek. iki yüz puan ya, bir tane Sipuluk'ta geri aldık aslında. Güzel. Bir tane Rubicon şeyi alacağız. bin puana. Bundan bir tane yapılıyor zaten. Okeydir, güzel. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Like atıp tabii ki de abone olup bildirimler açıp ve Discord'umuza girip çıkarttığınız modülleri resim paylaşma yerine paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Biz de güzel modülleri görüyoruz. Genel sohbete uğrayın. Hatta beraber ekip yapıp da katılabilirsiniz. Yani seri seri. Mesela o C P U basarken ona yardımcı olun mesela. Çünkü yaratıkları çalınınca kötü oluyor. Tabii çalmayın siz de. Herkes keyifli keyifli takılsın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın tekrar.